Herkese merhabalar arkadaşlar. Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiirle karşınızdayım. Öncelikle genel özelliklerimize değineceğiz. Sonrasında da her zaman yaptığımız gibi bu grubun içerisinde yer alan sanatçılarımızın sanat anlayışlarına ve eserlerine değineceğiz arkadaşlar. Evet, Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir 1921 ve 1950 yılları arasında karşımıza çıkan şiir. Özellikle bu dönem için bilmeniz gereken şu, çok fazla bu konuda soru geliyor arkadaşlar. Her kitap farklı isimler alıyor. Hangisine dikkat edeceğiz gibi bir sorunuz var. Arkadaşlar özellikle sanatçının isimlerinden ziyade bu sanatçıların sanat anlayışını ve eserlerini bilmeniz aslında daha önemli olan. Çünkü genel olarak ÖSYM sorularında hangi sanatçı hangi grup içerisindedir diye bir soru tarzından ziyade eserleri ve sanat anlayışı karşınıza geliyor. Dolayısıyla siz gruplara özellikle bu milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren ya da toplumcu gerçekçi şiir anlayışını devam ettiren gibi gruplara çok fazla takılmayın. Sanatçının kişisel özelliklerini, edebi özelliklerini ve eserlerini öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Evet, Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiirde doğal olarak memleket edebiyatı yapılmıştır arkadaşlar. Milli ölçülere uymaya, milli konuları işlemeye önem vermişlerdir. Anadolu, memleket sevgisi, memleket meseleleri, tarih, kahramanlık gibi konular modern şiir anlayışıyla işlenmiştir bu edebiyatta. Sanat toplum içindir anlayışıyla hareket ettikleri için öğreticilik yönü şiirlerin ağır basmıştır. Halk edebiyatı geleneğini modern bir anlayışla devam ettirirler. Hece ölçüsünü, halk dilini ve halk edebiyatı nazım biçimlerini kullanırlar. Milli his ve heyecanı iyimser tarzda işlerler. Mahalli söyleyişlerden yararlanırlar. Faruk Nafiz Çamlıbel'in sanat şiiri adeta onların bildirgeleri olmuştur arkadaşlar. Peki bu sanatçılar kim? Hemen bunlara değinelim. Uzun bir listemiz var. Arif Nihat Asya, Orhan Şaik Gökyay, Kemalettin Kamu, Ahmet Kutsi Tecer, Coşkun Ertepınar, Mithat Cemal Kuntay, Ömer Bedrettin Uşaklı, Behçet Kemal Çağlar, Zeki Ömer Defne, Şüküfe Nihal Başar, Cahit Külebi, Beş Hececiler, Halide Nusret Zorlutuna, Necmettin Halil Onan, Aka Gündüz, Ceyhun Atıf Kansu, Behçet Kemal Çağlar. İki kere yazmışım <laughs> arkadaşlar. Siz de iki kere öğrenebilirsiniz. Sıkıntı yok. Evet, bu sanatçıların özelliklerine geçelim artık arkadaşlar.
Arif Nihat Asya ile başlıyoruz. Bayrak şairimiz, halk deyişlerinden yararlanan destani ve milli şiirleri ile yurt güzellemeleri ile ön plana çıkan bir sanatçımız. Aruzu heceyi serbest ölçüyü kullanır. Selçuklu, Osmanlı ve Kurtuluş Savaşı'ndan ilhamını alarak koçaklama tarzı şiirler yazar. Cumhuriyet döneminde Rubai türünün en önemli temsilcisidir. Yahya Kemal de bunlardan bir tanesiydi, hatırlayın arkadaşlar. Eserleri Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor, Heykeltıraş, Dualar ve Aminler, Yastığımın Rüyası, Kıbrıs Rubaileri, Rubaiyat-ı Arif, Fetih Marşı diye ilerliyor. Özellikle bayrak şiiri çok önemli. Siz zaten genel olarak hepiniz, ben hiçbir öğrencinin <laughs> ezberlemediğini görmedim şu ana kadar bayrak şiirini. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım diye ilerliyor değil mi? Bayrağa olan sevgiyi bu kadar güzel anlatan bir şiir daha yok bence. Dolayısıyla bayrak şairi denmesi de boş yere değil arkadaşlar. Orhan Şaik Gökyay'dayız. Unutmayın gök ve yay, değil mi? Bunlar bize neyi hatırlatacak arkadaşlar? Çağımızın Dede Korkut'u olduğunu hatırlatacak. Çünkü Dede Korkut'u hatırlayın. Türklerin diğer boylarla mücadelelerini anlatırdı değil mi? O 12 hikaye. Gök ve yay. Oradan aklınıza gelsin. Çağımızın Dede Korkut'u olarak bilinir. Bazı şiirlerinde gönül kızı takma adını kullanır. Şiire aruzla başlamış, daha sonra halk şiiri tarzını da kullanır. Heceyle yazdığı Bu Vatan Kimin şiiriyle ünlüdür. Özellikle arkadaşlar bakın çağımızın Dede Korkut'u deriz. Dede Korkut incelemesi vardır. Aynı zamanda en çok sorulan eseri Destursuz Bağa Girenler adlı eleştirisidir. Kemalettin Kamu İstanbul'un işgale uğraması üzerine gurbet şiirini yazmış ve gurbet şairi olarak tanınmıştır. Heceyle yazdığı lirik epik şiirleriyle tanınır. Bingöl Çobanları adlı pastoral şiirleri önemlidir. Ne diye kodluyoruz biz Kemalettin Kamu'yu? Kemalettin Kamu, kamuda çalışan bir memurdur. Bingöl'e atanır. Burada gördüğü Bingöl çobanlarına şiir yazar. Memleketini özlediği için de gurbet, yani gurbet hasreti çektiği için de gurbet şairi olarak bilinir şeklinde kodlayabilirsiniz. Özellikle kimsesizlik, yalnızlık konuları çok fazla şiirlerinde değindiği konulardır.
Ahmet Kutsi Tecer, Sivas'ta Halk Şairleri Derneği'ni kurmuştur. Aşık Veysel'i Türk halkına tanıtan kişidir. Çünkü Sivas'ta öğretmenlik yaptığı sırada Aşık Veysel'le karşılaşır arkadaşlar. Şiirde biçim ve öz bakımından halk edebiyatı geleneğine bağlı kalır. Neredesin, Halay Çeken Kızlar, Orada Bir Köy Var Uzakta şiirleri onun en ünlü şiirleridir. Eserlerine bakalım. Şiirler, bütün şiirleri, tiyatrolarına bakalım. <coughs> Çok pardon. Yazılan Bozulmaz, Köşebaşı, Bir Pazar Günü, Koç Yiğit Köroğlu. İncelemesi de köylü temsilleri de. Coşkun Ertepınar'dayız. Hece ölçüsü kafiye kullanır. Daha çok memleket sevgisini, kardeşliği, barış ve dostluğu işleyen bir yazardır. Zaman Bahçesinde adlı yapıtıyla ödül almıştır. Ödül alanlar biraz daha önemli diyorduk. Şu Dağlar Bizim Dağlar, Çocuklar ve Papatyalar, Zaman Bahçesinde adlı şiir kitapları bulunur. Ömer Bedrettin Uşaklı Anadolu şairi olarak bilinir. Uşak da Anadolu'dan bir kenttir değil mi? Buradan hatırlayın, Anadolu şairimizdir. Sarı Kız Mermerleri adlı kitabını ölen kızına atfetmiştir. Doğa, gurbet, deniz, ölüm temalarını sıkça işlemiş. Bakın deniz teması deniz sarhoşlarından geliyor. Anadolu şairiydi. Anadolu'da ne var? Yayla var değil mi? Yayla dumanı. Kızı içinde yazdığı Sarı Kız Mermerleri onun öne çıkan eserleridir arkadaşlar. Evet, diğer şairlerimizle devam edelim. Behçet Kemal Çağlar devrim şairi olarak tanınır arkadaşlar. Behçet Kemal Çağlar'a çok fazla dikkat çekmek istiyorum. Çok fazla dikkatinizi vermenizi istiyorum. Çünkü önemli bir sanatçı bu grupta. Devrim şairi olarak tanınır. Atatürk ve memleket sevgisi, devrim, tarih en çok işlediği temalardır. Halk kültüründen ve halk şiirlerinden beslenir. Aşık tarzı şiirlerinin bir kısmını Aşık Ömer mahlasıyla yazmıştır ki <coughs> çok pardon arkadaşlar, ben sizlere aşık edebiyatını anlatırken orada birincisinden bahsetmiştim. Aşık Ömer'den bahsetmiştik değil mi? Şairname adlı eseri de vardı. Orada demiştim ki Aşık Ömer'in adını kullanan bir Cumhuriyet döneminde şairimiz var demiştim. Behçet Kemal Çağlar'dı o. Aşık Ömer mahlasıyla şiirlerinin bir kısmını yazıyordu. Faruk Nafiz Çamlıbel, hocası Faruk Nafiz ile 10. Yıl Marşı'nı yazıyordu. Arkadaşlar bakın, Erciyes'ten Kopan Çığ, Behçet Kemal çağlıyor. O kadar çok çağlıyor ki Erciyes'ten bir çığ kopuyor. Bunu gören Behçet'in kalbi çarpıyor. Benden içeri bir kalp çarpıyor diyor. Buradan özellikle Erciyes'ten kopan çığ ve burada bir kalp çarpıyor adlı eserlerini hatırlayın. Çünkü çok fazla soruluyor. Tiyatrosu Çoban Atilla, gezisi Hürmavilik'te olarak karşımıza gelecek. Zeki Ömer Defne, Denizden Çalınmış Ülke kafiyeleriyle birlikte hatırlayacağınız bir yazar eser. Şiire saz şairlerin etkisiyle başlar, halk dilini ustaca kullanır, hece ölçüsü ve serbest nazmı kullanır, günlük olayları, hüznü, tükenen yaşamı işler. Dediğim gibi en fazla sorulan eseri Denizden Çalınmış Ülke'dir. Zeki Ömer Defne, Denizden Çalınmış Ülke diye kodluyorsunuz. Şüküfe Nihal Başar'ı biz Milli Edebiyat döneminde de ben bahsetmiştim. Gördüğünüz gibi ömürleri bayağı uzun. 1973'e kadar, dolayısıyla Milli Edebiyat şiir anlayışıyla Cumhuriyet'ten sonra da bu anlayışı devam ettiren şairler arasında. Özellikle orada da anlattığım için kısaca değinmek istiyorum. Fatih mitinginde yaptığı konuşmalarla dikkati çekmişti arkadaşlar Şüküfe Nihal Başar. Kadınsı hissiyatı romanlarında öne çıkarıyordu. Yıldızlar ve Gölgeler, Gayya, sonrasında Domaniç Dağları'nın Yolcusu, Yakut Kayalar onun en fazla sorulan eseriydi. Gezi yazısı da var Finlandiya olarak. Cahit Külebi memleketçi şairlerimizdendir. Şiirlerinde Anadolu gerçeğini romantik bir üslupla anlatır. Sivas yollarında ve Tokat'a doğru şiirleriyle tanınmıştır. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda Adamın Biri, Yeşeren Otlar, Yangın, Rüzgar, Süt şiirlerde eserleri arasındadır arkadaşlar. Necmettin Halil Onan ilk şiirlerini aruz, sonrakileri ise heceyle yazmıştır. Yurtseverlik, sevgi, aşk, tabiat konularını işlemiştir. Divan edebiyatından etkilenmiştir. Bir Yolcuya adlı şiiriyle meşhurdur. Çanakkale'ye giden varsa orada görürler arkadaşlar, bir dağ eteğine yazılmıştır. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrim battığı yerdir der şiirde arkadaşlar. Orada da Çanakkale'de de mutlaka gideniniz olursa görmenizi tavsiye ediyorum. Çakıl Taşları ve İzahlı Divan Şiiri Antolojisi de diğer önemli eserleridir. Ceyhun Atuf Kansu'dayız. Asıl mesleği çocuk doktorluğudur. Dolayısıyla çocuk ızdıraplarının şairi, çocuk dostu olarak tanınmıştır. Bağımsızlık Gülü ve Sakarya Meydan Savaşı adlı yapıtlarıyla çeşitli ödüller almıştır. Sakarya Meydan Savaşı zaten yapay destanlarımızdan bir tanesidir. Çok fazla sorulur.
Sonrasında deneme makalesi, Devrimcinin Takvimi, Ya Bağımsızlık Ya Ölüm, Köy Öğretmenine Mektuplarda diğer sorulan eserleridir arkadaşlar. Evet, bu şairlerle birlikte Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiiri tamamlamış bulunuyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuz toplumcu şiir ve zevk anlayışını sürdüren şiirle devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Instagram'da da bizi takip etmeyi unutmayın. Tabii ki burada da aboneliklerinizi ve beğenilerinizle beni mutlu etmeyi unutmayın arkadaşlar. Tekrardan iyi çalışmalar diliyorum size.